Madem uyuyamıyoruz kutlayalım dedim. Ay Faruk. Hani ben evet bir yol bulacağız falan filan diyordum. Ümitliydim ama yemin ediyorum bu kadar çabuk ve bu kadar büyük bir para ben bile beklemiyordum. Şoktayım. Ya Faruk bu nasıl gözden kaçar?
Ya işte bu durum sadece şirketin mal varlıklarını kapsıyor ya.
Hı.
Böyle kişisel mal varlıkları değil. Bu da babamın kişisel varlığı. Ondan herhalde.
E tamam da bu nasıl kaydolmamış Faruk?
Ya ben de anlamadım, şaşkınım. İşte dedemin zamanında parselasyon falan yokmuş. Annem de miras zamanında böyle hengameye gelmiş. Ondan herhalde.
E yani tamam da bu nasıl... Anlamadım. Şimdi bunu elinizden alamıyorlar mı yani? Yani 30 milyon yani söylerken bile ağır yani, anladın mı? Nasıl kaçar bu gözden, nasıl kaçar?
Ya oralar zamanında çok değersiz bir bölgeymiş. Yani sonra imara açılınca, değerlenince falan filan böyle olmuş. Düne kadar öyle bir yermiş orası yani. Ama neyse dur şimdi hazır alıcı varken şu halayı da ikna ettik mi tamamdır. Bitti.
Edebilecek misin sence?
Edeceğiz, edeceğiz artık edeceğiz. Of.
Ay ben senin gözlerinin böyle ışıl ışıl bakmasını o kadar özlemişim ki.
Ben de size yetebilmeyi o kadar çok özlemişim ki. İtiraf edeyim. Yetemeyeceğim diye çok korkmuştum.
Be adam ben sana kaç kere daha söyleyeceğim. Senin gücün paran değil. Senin gücün burası. Bize de bu lazım zaten. Ay. Surata bak. Gel buraya sen. Gel.
Bak bu kahvenin dışında bir kutlama fikri geldi aklıma. Ha? Ne dersin?
Ah yavrum sakın uyanma derim. Ama ya uyanırsa?
Benim sesim yanaktır, ona türkü söylerim uyur. <laughs> Gilo, 30 milyon kız. <laughs> Gel buraya.